Teravih namazının günlere göre sevaplarını biliyor muydunuz? Ebu Hüreyre radıyallahu anh un rivayetlerine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birinci gece tüm günahlar bağışlanır. İkinci gece kendisinin ve eğer mümin iseler ana ve babasının günahları bağışlanır. Üçüncü gece melekler müjde vererek derler ki, ey falan kişi, sana müjde olsun ki Allah Celle Celaluhu senin amelini kabul edip umduğuna nail eyledi. Dördüncü gece Allah Celle Celaluhu Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an'ı okumuş kadar sevap ihsan eder. Beşinci gece Allah Celle Celaluhu Mescid-i Haram'da namaz kılanın sevabı kadar sevap ihsan eder. Altıncı gece Allah Celle Celaluhu Beyt-i Mamur'u tavaf edenin sevabı kadar sevap ihsan eder. Yedinci gece Allah Celle Celaluhu Musa aleyhisselam'ın yanında Firavun ve Haman ile mücadele etmiş sevabı ihsan eder. Sekizinci gece Allah Celle Celaluhu Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber olmuş gibi sevap ihsan eder. Dokuzuncu gece Allah Celle Celaluhu Davud aleyhisselam ile beraber ibadet etmiş sevabı verir. 10. gece Allah Celle Celaluhu dünya ve ahiret selameti verilir. 11. gece kabul edilmiş umre sevabı verilir. 12. gece sıratı yıldırım gibi geçer. 13. gece Beytullah'ı imar etmiş gibi ecir verilir. 14. gece Allah Celle Celaluhu Kadir gecesini sabaha kadar ihya etmiş gibi sevap verir. 15. gece Allah Celle Celaluhu hacetini ve duasını kabul eder. Ahirette yüksek dereceler ihsan eder. 16. gece kıyamet gününde kabrinden kalkarken La ilahe illallah diyerek kalkar. 17. gece dünyadan çıkmadan cenneti aladaki makamını görür. 18. gece şehitlere ve gazilere verilen ecir gibi ecir verilir. 19. gece Allah Celle Celaluhu dünya ve ahirette yardımcısı olur. 20. gece Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görmeden dünyadan çıkmaz. 21. gece yerde ve gökte ne kadar melek varsa hepsi onun için istiğfar eder. Ve Allah Celle Celaluhu o kuldan razı olmadıkça dünyadan ahirete göçmez. 22. gece ümmeti Muhammed'in yetimlerini ve dullarını doyurmuş gibi sevap alır. 23. gece ümmeti Muhammed'in esirlerini azat etmiş gibi sevap alır. 24. gece beratını sağ elinden alır.
25. Gece ölüm meleği en güzel surette gelir, onu cennet nimetleriyle müjdeler. 26. Gece Allah'ın emriyle melekler şeytanın şerrinden korurlar. 27. Gece Allah'ın emriyle cehennemin kapıları kapanır. 28. Gece Allah'ın emriyle cennetin kapıları açılır. Hangi kapıdan isterse o kapıdan girer. 29. Gece Eyüp aleyhisselam'ın sabır sevabı ihsan edilir ve bütün günahları bağışlanır. 30. Gece Allah'ın emriyle arşın altından bir münadi şöyle seslenir. Gece teravih namazını kılan kullar cehennemden azad olmuş kullardır. Korktukları cehennemden kurtulup umdukları ve Allah'ın cemaline nail olanlardır. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, İzzetim ve celalim hakkı için bu kullarıma af ile muamele eyledim. Cehennem ateşini vücutlarına haram eyledim. Allah herkesin kıldığı teravih namazını kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar.